Akan trafiği umursamadı, genç kadını yola fırlattı. Ona bunu yapan korsan taksici ise serbest bırakıldı. Dehşete düşüren olay Mecidiyeköy E5 karayolunda kaydedildi. İddiaya göre uygulama üstünden korsan taksi çağıran 35 yaşındaki kadın sürücünün tavrından rahatsız oldu. Dahası sözlü tacizine uğradı. O anları kaydetmek istediğinde ise dehşeti yaşadı.
Kadın yolcu korsan taksiye bindi. Birkaç kilometre ilerledikten sonra akla hayale gelmeyecek bir şey yaşandı. Bir anda şoför teşhircilik yaptı. Kadını rahatsız etti. Aralarında arbede çıktı. O arbede büyük bir kavgaya dönüştü ve sonra o akıl almaz şey gerçekleşti. Şoför taksinin içindeki kadın yolcuyu sokağa, yolun ortasına fırlattı.
Aracın altında kalması, dahası canından olması an meselesiydi.
Taksici tarafından caddenin orta yerinde atılan kadın ölümden döndü. Çünkü çevresinde çok sayıda araç vardı. Ezilmekten son anda kurtuldu. Bir arkadaşını aradı, yardım istedi ve kanlar içinde hastaneye gitti.
Genç kadının şikayeti üzerine saldırgan yakalandı. Adli kontrol şartıyla serbest bırakılan korsan taksiciye 32.233 lira, talihsiz kadına ise korsan taksi kullanmaktan 2.143 lira idari para cezası uygulandı.